İşçi Bayramı neden 1 Mayıs? Sanayi devrimi 18. yüzyılın ortalarında İngiltere'de başladı. Özellikle buhranlı tarım ekonomisinden çıkmak isteyen halk fabrikalara akın etti. Buhar makinesinin keşfiyle fabrika sayıları hızla çoğaldı. Ancak makineler çok pahalıydı. Patronlar bu makineleri daha çok çalıştırmak, yatırımlarını hızla geri almak istiyorlardı. Bu yüzden işçiler günde 14-16 saat aralığında aralıksız çalışıyorlardı ve tatilleri yoktu. İşçilerin artık canına tak etti. Önce bireysel şikayet etmeye başladılar, daha sonra ise toplu. Fransa, İngiltere ve Amerika'da işçilik saatinin 12'ye inmesi için büyük baskı vardı. 19. yüzyılın ortalarında işçi sınıfı daha da bilinçlendi. Robert Owen adında İngiliz bir reformcu 8 saat çalışma, 8 saat dinlenme, 8 saat kendine zaman sloganını ortaya attı. Bu slogan özellikle Amerika'da büyük yankı yaptı. Patronlar bunu kabul etmeyince grevler başladı. Ama işe yaramadı. 1 Mayıs 1886'da Amerika'nın Chicago kentinde 400 bin işçi 8 saat iş için greve gitti. 4 Mayıs'ta Haymarket Meydanı'nda kim tarafından atıldığı bilinmeyen bir bomba patladı. Birçok işçi ve polis öldü. Olaydan sonra sendika liderlerinin bazıları idam edildi. Haymarket olayı işçi hareketinin simgesi haline geldi. 1 Mayıs işçilerin hak, adalet ve insan onuru için verdikleri mücadelenin anısına Emek ve Dayanışma Günü ilan edildi. Türkiye'de ilk kez 1923'te kutlandı. Bazı dönemler yasaklandı. 2009 yılında da resmi tatil ilan edildi.